Purvi bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama Bay Virendra benden kalmamı istedi. Sen de gördün. Ona nasıl hayır diyebilirim? O benim patronum.
Bak Vipul, burada kalman sorun değil. Ama lütfen artık benim hakkımda düşünmeyi bırak, olur mu? İkimiz arasında hiçbir şey olamaz Vipul. Arabayı neden durdurdun? Bir şey mi oldu?
Bilmiyorum. Nesi var diye bir bakayım ben.
Tamam. Ne olmuş?
Purvi, benzin tankında sızıntı var.
Ne yapabiliriz?
Tamirci çağırmaktan başka şansımız yok. Bir saniye.
Olamaz, hava giderek kötüleşiyor.
Purvi, telefon hiç sinyal almıyor. Purvi, fırtına yüzünden hava daha da kötüleşecek. Hemen bir kapalı yere geçmeliyiz.
Şey, o zaman ormanın içinden geçip eve dönebiliriz. Kestirmeyi kullanırsak hava kötüleşmeden eve ulaşabiliriz Vipul.
Evet, tamam. Tamam öyle yapalım.
Tamam.
Belki eve yaklaşınca telefonum çeker. Hadi, hadi gel.
Hadi hadi.
Son hava durumu raporlarına göre fırtına Hindistan'ın güneyinden batısına hızla ilerliyor. Batı illerinde acil durum ilan edildi.
Evet.
Virendra, Vipul'la Purvi'nin telefonuna ulaşabiliyor musun?
Niye onları arıyorsun ki? Sesten gelirler işte.
Evde değiller ki onlara sesleneyim.
Evde değiller mi? Peki neredeler?
Sütlaç için markete meyve almaya gittiler. İki saat önce çıktılar ama telefonlarına ulaşamıyorum.
Sen ne yaptın Sakshi? Bu havada dışarı mı yolladın? Haberleri izlemiyor musun? Dışarıda fırtına kopuyor.
Fırtına çıkacağını hiç bilmiyordum. Hemen meyveleri alıp dönerler sandım. Ama ne, ne yapacağız? Telefonları çekmiyor.
Bekle, bir de ben arayayım. Telefonu çekmiyor. Aa, dışarıda dolu yağıyor. Nerede olabilirler?
Purvi, telefonum hala çekmiyor.
Hiçbir şey anlamıyorum Vipul. Fırtına yetmezmiş gibi bir de hava kararmaya başladı.
Bak, bak sakin ol lütfen.
Olamaz, hava giderek kötüleşiyor.
Purvi, bak bak şöyle yapalım. Ağacın altına oturup eve dönmek için havanın düzelmesini bekleyelim, tamam mı?
Tamam, olur.
Hadi otur.
Purvi!
Ah!
Ah, ah.
Sen, sen iyi misin?
Ben iyiyim, ben iyiyim Purvi.
Vipul, şuraya baksana. Orada küçük kulübe var. Hadi oraya gidelim. İçinde kesin birileri yaşıyordur.
Evet Purvi, şu an bir kulübeye sığınmak sanırım en doğrusu.
Bence de.
Hadi gel benimle.
Hava yüzünden kimsenin telefonuna ulaşamıyorum. Polisin numarası bile çalmadan düşüyor. Hepsi senin suçun. Meyve için hayatlarını tehlikeye attın onların.
Ben sadece sütlacına meyve...
Ben sütlaç falan istemedim ki. Bir düşünsene, hava giderek kötüleşirken dışarıda başlarına bir şey gelirse sorumlusu kim olacak? Söyler misin lütfen?
Sorumlusu benim. Hayatlarını tehlikeye attım. Aslında meyve sadece bir bahaneydi. Virendra, ben onların birazcık baş başa kalmalarını ve sorunlarını çözmelerini istemiştim. Ama havanın böyle olacağını hiç tahmin edemedim. Ne, ne yapacağız? İkisi için de çok korkuyorum.
Ne yaptın sen Sakshi? Onları yakınlaştıracağım derken şimdi de öldürteceksin. Purvi'yi evlendireceğim derken iyice delirdin. Bence gidip hemen onları bulmalıyım.
Hayır Virendra, gitmene izin vermem. Zaten onlar fırtınaya yakalandı. Eğer sen de gidip dışarıda mahsur kalırsan ben dayanamam. Hayır.
O zaman
Yenge, ben doğru mu duydum? Hizmetçiler Vipul ve Purvi'nin dışarıda kaldığını söyledi. Dışarıda fırtına kopuyor yenge.
ben onlarla ilgileneceğim. Tamam mı? Onları bulacağım. Size gerek yok.
Gitmene izin veremem.
Sakshi, gitmek zorundayım. Onlar bana emanet. Eğer bir şey olursa kendimi affedemem. Gitmek zorundayım, tamam mı?
Hayır Virendra, hayır.
Hayır yenge, hayır.
Ramu, arabayı getir.
Virendra abimi durdurma. En doğrusunu yapıyor. Bak, Purvi genç bir kız. Ve Vipul da çocukluk arkadaşı. Umarım onlar yakınlaşıp yanlış bir adım atmazlar. Yani dışarıda hava çok kötü. Üşümüş bir şekilde sabah edecekler. Umarım kontrollerini kaybetmezler. Yani demek istediğim... Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi yenge? Beni anlıyorsun öyle değil mi?
Ah!
Purvi!
Ah! Ah!
Purvi, bir şeyin var mı?
Hayır. Ben, ben, ben sanırım düşerken bileğimi burktum.
Purvi! Purvi, sen merak etme. Bana elini ver. Purvi, elini ver. Ben seni kulübeye götüreceğim. Bana elini ver hadi. Hadi dikkat et.
Burası kimin ki? Sahibini bilmiyorum. Ama o gelene kadar burada kalabiliriz. Hadi şuraya oturalım Purvi.
Tamam.
Dikkat et.
Ah,
Daha iyi misin?
evet.
Purvi, sen burada kal. Ben ateş yakacağım. Purvi, orada kibrit var mı?
Evet.
Purvi, gel ateşe yakın otur. Daha sıcak hissedersin. Yavaş ol, dikkat et. Gel.
Teşekkür ederim.
Niçin?
Ee, ateşi yaktığın için. Şimdi daha iyi hissediyorum.
Oo, sen bu ateşi senin için mi yaktım sandın? Ben de ıslahım. Ben de üşüyorum.
Vipul ve Purvi nerede olabilirler? Umarım onları en kısa sürede bulurum.
Ne oldu Purvi? Karnın mı acıktı?
Ee, hayır, hayır tokum.
Midendeki gurultular öyle demiyor ama. Peki. Etrafı arayacağım. Hazır ateşi yakmışken bir şeyler yapabiliriz. Ne? Şansa bak. Purvi şunlara baksana. Bunlarla sana güzel bir çorba hazırlayacağım. Hem karnını doyurur hem de ısınmamızı sağlar.
Sen sadece orada oturacak mısın Purvi?
Ee, tamam.
<laughs> Sen orada bekle. Bıçak da burada. Ben şunları doğrayayım.
Ee, sen çorbanın içine ne koyacaksın?
Purvi çok leziz olacak. Hem ikimize de iyi gelecek.
Hey, buraya bir bakar mısınız? Bu kadını gördünüz mü hiç?
İşte. Purvi beş dakikaya çorbamız hazır olacak.
Hayır, onu görmedik efendim.
Öyle nereye kayboldun anlayamıyorum ki Purvi.
Ve çorbamız işte hazır oldu. Sıcacık çorbanız hazır. Güzel olmayabilir Purvi. Ama elimden bu geldi.
Eline sağlık Vipul. Çok güzel. Neyin var? Niye öyle baktın?
Aa, Purvi, bu ateş şu an yanıyorken şimdilik iyiyiz. Ama yakında ateş sönecek değil mi? Şu an ateşin önünde hiç sorun değil. Ama fırtına kötüleştiği zaman yakacak hiçbir odunumuz kalmayacak Purvi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.